Arkadaşlar ben sizlerle Minecraft Hexxit'in birinci bölümüyle karşınızdayım. Multiplayer Hexxit, yanımda Görkem var.
Merhaba arkadaşlar.
Yalnız bu sefer şaka değil, cidden videodayım arkadaşlar. Az önce Görkem biz şaka yapmıyor. Ben barley toplayacağım abi. Hemen şunları atayım. Barley. Oyun neden kasıyor? Daha ne yapacağım? Şunu kapatayım. Kanka bak şu barleyleri topla. Bunlar yemek yapılıyor bunlarla. Evet arkadaşlar hemen öncelikle Görkem ben sana balta vereyim, sen odun kes, olur mu? Ben kendime de yapacağım. Tamam, zaten ikimize de var kanka balta. Ne patlattın?
Creeper patladı.
Ha. Oyunum neden bu kadar kasıyor ya benim? Normalde 60 FPS sabit lazım olması lazımken.
Benden kaynaklanıyordur. Netim bu ay benim yavaş ya.
Ha, yok, bir de ben video çekiyorum ya kanka. Evet arkadaşlar 28 saniye oldu. Şu tabi
Abi
evet arkadaşlar.
Enes, ben sen kanal bir duyuru yapayım mı sana da?
Yap kanka. Bu arada Görkem duyurusunu dinliyoruz Görkem'in.
Arkadaşlar bu arada bildiğiniz gibi çoğu kanal premium çekilişi yapıyor. Ama yani benim bildiğim YouTuber'lar da var. Yani abone kasmak için yaptığı. Fakat arkadaşlar Enes de biliyor. Yani elime yeni bir premium geçti. Ben de bunu kanalımda premium çekilişi olarak yapmak istedim. Yapılması gerekenler çok basit arkadaşlar. Enes'in ve benim kanalıma abone olacaksınız. Benim
Önemli değil.
kanalımın linkini Enes aşağıda verir umarım.
Üşenmezsem vereceğim.
<laughs> Her neyse.
Ki bu videoyu ne zaman atarım onu da bilmiyorum. Çünkü elimde atılacak 10 video var arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ha, tamam.
benim kanalım şu anda 18 abonem var.
Diamond.
25 abonede premium çekiliş başlayacak ve 30 abonede sonuçlar için açıklanacak. Yapılması gerekenler çok kolay. Sadece adınız, soyadınız, size ulaşabileceğimiz Skype adresiniz, yaşınız ve katılıyorum diyorsunuz ve videonun altına, yani zaten videoyu paylaştım. Video altına paylaştıktan sonra katılmış sayılıyorsunuz. Çok kolay olacak arkadaşlar. Yani eğer kazanamam diye bir şans yok. Ne kadar az kişi, yani ne kadar fazla kişi kazanırsa, yani ne kadar fazla kişi katılırsa o kadar heyecanlı olacak bu iş. Ve
Kazanan adı şimdiden eğer burada bizi eğer sadece şey kazanmak için abone olursa arkadaşlar, premium tabii ki onun elinde kalacak ama tamamen bir şey bizim gözümüzde düşecek.
arkadaşlar yani bu şöyle bir şey var.
Burada ben Iron Pickaxe yaptım, diamondları topluyorum.
Okey. Arkadaşlar premium daha hiç ellemedik. Yani eğer kız skin'i olursa kusura da bakmayın çünkü yani bilmiyorum. Yani kız mı erkek mi ne?
Ha, eğer şey sevgilisi olan varsa, eğer kız skin çıkarsa ona verir.
Aynen.
Kanka ben game rule yapıyorum.
Yani olmadı.
Eğer arkadaşlar olmadı diye yani MCSG falan çok oynamak istiyorsanız yani o verdiğim çarla girin.
Görkem Game Rule Keep Inventory yapsana. Ölünce itemlerimiz gidecek yoksa. Şey yap, ESC Open to LAN
Biliyorum.
server'ı kapatma da. Yaptın mı?
Evet arkadaşlar, bu arada ben neredeyse bir aydır bir server açamıyordum. Enes de açamıyordu. Sebebini hiç ama hiç bilmiyoruz. Yani benim videomda paylaştığım gibi arkadaşlar YRLA'da paylaştı yaptım. Minecraft.net'ten de indirip de kurmayı denedim. Halbuki hiçbir türlü olmadı. Bu benim bayağı bir sinirim bozuyordu. Video çekmemizi engelliyordu.
Aa, öldürecek lan. Görkem vursan şunu yumrukla. Aa, yanıyor yanıyor yanıyor.
Bak bak bak, benim taktiğe bak.
Vur. Evet arkadaşlar, birazcık lag var. Hemen şunu keseyim. Aa, dungeon. Kanka dungeon var. Bence girme, kıracağım ben orayı. Başka diamond var mı? Redstone var. Evet arkadaşlar, hemen şu şekilde PvP taktikleriyle kesiyorum.
Sende odun falan var mı? Arkadaşlar bu ilk bölümümüz bu ilk bölümümüz olduğu için fazla bir şey yapmayacağız.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Diamond bile bulduk ilk bölümden. Ne yapalım yani? O oyunun kastı kanka, öleceğim ben belki.
Sadece
Büyük ihtimalle.
yapabileceğimiz şeyler çok az yani ev falan yaparız.
Görkem yardıma gelsen hiç fena olmazdı.
Kılıcım falan yok ama benim.
Abi gel, ben sana yapacağım ya, şu crafting table'ın oraya gel kanka.
Oş kavga var.
Bekle, creeper var. Görkem abi bekle, hemen taş kılıç yapıp geliyorum ikimize de.
Kanka kavga var. İskelet kavgası. Aha yendi diğeri.
Al kanka.
Kaç kaç.
Wiggle wiggle. Vurdum tamam. Demir falan filan yok mu etrafta? 80 diamond'ım var bu arada. Ha, bu arada arkadaşlar hiçbir şekilde game mode'a geçemiyoruz. Onu da gördünüz az önce. Game rule keep in. Lan ne vuruyorsun?
Geber bir daha doğ. Canın fullenmiş olur.
Abi canım fulldü zaten.
Olsun. Hem keep inventory.
Şimdi lag girdi.
Arkadaşlar hem şunu ispatlayalım. Hem keep inventory'yi biz açtık. Aa, abi o mezar taşını bana ver.
Lag oldu al işte. Abi al işte, lag oldu, bekle ya. Pardon pardon pardon.
Al.
Al abi sen de şunu kendine demir kas. Al demirleri vereyim.
Vursana bana bir tane. Bir tane vur. Sağ ol. Sakın elleme mezar taşına.
Tamam, bir tanesini sana attım kanka. Kanka sana şuradan al kanka demirleri. Kendine demir pickaxe yaparsın.
Şimdi demir buldu.
Abi evimizi böyle bir şeyin içine yapalım mı? Yani taşların altı.
Yok kanka böyle yapmayacağız ya. O demir. Kanka şu toprakları bana ver de ben yukarıdaki madenleri alacağım.
Evet.
Oo bayağı vuruyormuş lan yumruğunda. Ha bu arada arkadaşlar ben Görkem'i 3 el at... Lan ne yaptın?
Çok pardon. Abi çok pardon ya.
Ne yaptın ya?
Abi dur.
Hı.
Çok pardon.
Aç.
Aynısı abi gel. Çok pardon.
Ne yaptın yine lan?
Abi sesi kısacaktım oyunun. Oyundan çıktı.
Al işte lagın dibine vurdu kanka.
Abi oyun daha yeni açtım sanırım ya. Olabilir.
Hı.
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Benim hatamdı.
Videoda burayı da kesemeyeceğim abi. Ha. Acaba IP deneyenler olacak mı acaba lan?
O en sevdiğim. <laughs>
Ya bu arada Görkem gelişiyor. Oradan bana da paylaşıyor arkadaşlar. Çaktırmayın. Görkem'in gelişmesi benim için de iyi. Çünkü ben Görkem'le videolar çekiyorum. Oh. <laughs> Bu arada arkadaşlar kanalın orta yükselişi benden fazla şey yapan kişi Eren arkadaşlar. Çenesinde bir sakatlık yaşamış, ona geçmiş olsun diyoruz. Çenesi yamulmuştu, onun düzelmiş şimdi.
Geçmiş olsun.
Siz küs müsünüz onunla?
Ya bilmiyorum ki kendisi küsmüş bana valla. Ben de küsmedim.
Çaktırmayın.
Abi bana beyaz taş geldi.
Görkem'i öldürmeye gidiyoruz. Çaktırmayın Görkem'i. Çaktırmayın Görkem'i turlayacağız. Bekle, crafting table'dan ben bir kendime şey yapayım. Görkem bak ya. Abi ev yapmadık.
Abi ben wool toplamaya gidiyorum. Gelsene, gemi buldum. Akşam için.
TP Moji.
Ha aynen tamam.
Yok lan yanlış yazdım.
Abi M yaz slash koy direkt.
Moji. Hayır.
Ay mo
Abi TP yetkim yok. Bana yetki ver. Heh. Lan. İstiyorum. Bak oldu.
Ha! Abi kim vurdu? Ha tamam.
Ben.
Bekle, dikkatli gel.
Abi.
Adamlar burada. Dal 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 dal.
Tamam GG.
Altın altın.
Enes bugünlük evimiz burası olsun. Koy itemleri.
Oo kanka. Hayır kanka.
Abi burası olsun, yatacak yer yok.
Tamam sen yünleri topla kanka. Ben de. Kanka şu ileride de gemi var. Şurada. Abi bekle, ben şu ilerideki gemiye gidiyorum. Beni buslasana arkadan, kıçıma vur. Şaka yapıyorum. Şaplak at bana. Şimdi sapık diyenler olur. Kanka sen yün topla, ben şu yakınımızdaki gemiye gidiyorum. Hemen arkadayım. Bu gemide zorlanacağımı düşünüyorum. Abi Diamond, abi Revolver çıkıyormuş. Diamond set var ya. Benim şansım öyle çıkar abi. Anca öyle çıkar. Hadi lütfen kolay öldürecek bir şey çıksın. Al işte. Aa, oturuyor. Ay vurma. Aa kanka yardıma gel. Görkem yardıma gel, öleceğim.
Bir dakika.
Kanka öldüremezsin, çok güçlü vuruyorlar. Arkanda var bir tane. Domuz vursun onlara. Kanka arkandaki bende. O kanka altın kılıç. Hadi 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 son vuruşum. Tamam öldü.
Kestim.
Tamam öbürünü de ben kestim. Gir kanka gemiye. Ben tabii pro parkurumla girerim ama senin
Abi ya düzgün bir şey. Ya Enes.
<laughs> Hey ben alacağım. O yemek çok iyi, çok iyi. Potato. Tahta itemleri koyabilirim. Neden brightness'ım benim açık değil? Açık. Bunu kapatalım.
Enes adam doğdu senin orada.
Aa bir spawner yok ki.
Hayır yukarıda yukarıda sarılı. Üste üstte en üstte. Nasıl da bakıyor ya, şuna bak şuna.
Aa bunun alt katı da mı var? Lan ne vuruyorsun ya? Görkem lag giriyor, öldürme. Sen bana vurursun ha, boostluyor pardon kanka, elimde kılıç kalmış. Adama bak ya, adam demir kılıç yapıyor kendine. Bize
Sen anca Stone Sword.
baş var. Ben de diamond kılıç yapacağım lan. Var mı?
Git lan buradan.
Vurma bak.
Düzgün yoldan gel git. Git düzgün.
Ya bak.
Düzgün yoldan gel. Öbür tarafta köprü var. Gel içeri. Crafting yap bir tane.
Bana dağlar var bende zaten. Bak. Ya bak öldürme. Yarım kalp.
Tamam. Tamam sen de bana vurma.
Ben sana vurdum mu lan?
Abi yap şuradan kendine. Hadi 1 2 3 1 2 3 al.
Odun ver odun. Varmış bende.
Yok yok.
Benim yatağımı şuraya koy.
Hey.
Benim sağ tarafta yatağım. Sağ taraf benim.
<laughs> Görkem ayak kokunu çekmek istemiyorum. Yat. Al işte.
<laughs> Al. Al şunu, ne öldürüyorsun?
Lan vurma. Lag var. Öldürme öldürme. Lag giriyor. Video çekiyorum. Fail olmasın.
Al git yat. Git yat, buraya gelme.
Yat. Vallahi bir şey yapmayacağım oğlum, yat. Burada kalkacaksın.
Yo, bukta kalkmadım. Ne kadar yalancısın. Ha, neden kırdın Enes spawn point? Ya!
<laughs> Vurma vurma vurma. Kaç.
Hadi ben şunları bırakıyorum. Kanka, kanka bana şey yap.
Ya burada yaşamayacağız.
Neydi ya? Abi tekne yap işte. İtemleri alma ama daha.
Aa kanka ben birisinden şey yapmışım lan, tekne düşürmüşüm.
Ya yap, Allah cezanı versin ya.
<laughs> Aa vurma. Ya vurma. Öleceğim 1,5 kalp. Vurma.
Bana ne Allah'ım ya.
Bana ne lan, oynamıyorum sen ne video çekmiyorum.
Bana ne, kendini öldürüyorsun.
Ben mi öldürdüm seni?
Sen de aldın.
Daldım mı? Adamı aşağı attım.
Ha işte aşağı atıyorsun.
Ya niye öldürüyorsun? Lag var zaten.
Boş ver yeni.
Abi lag var, doğamıyorum Görkem, ben senin amına koyayım, amına koyayım. Ha şimdi Tayyip'e seninkinde doğdum. Ha işte lag'a da geçirdin Görkem. Öldürme diyoruz, bir dinle lan. Tabii seni öldürünce sıkıntı yok.
Şu an bekle, senin yanına geleceğim. Yo, şu anda sende lag yok işte, oynuyor mis gibi.
Oğlum busladım busladım, ne vuruyor?
Neredesin sen? Oğlum neredesin?
Gemiye bak gemiye. Küçük gemiye kanka. Sudaki.
Oğlum sen neredesin?
Ben suda kanka adamdan düşürdüğüm gemiyle gidiyorum.
La abi ya, tekne koydum üstüne atladım, kırıldı.
<laughs> O tekneye ben bindim yalnız. <laughs> Vay ibne vay, kırılırsa kanka konuşmam ömrüm hayatım boyunca. Ha adam var. Abi inemiyorum, nasıl iniyorduk? Ha.
Lag oldu bende de. Ha şimdi geçti.
Oo kaslı, bekle, Minecraft'ın crash verecek. Ha. Ha. Al işte. Aa vurdu. Çok fena vuruyor. Mutluyum kanka. Ne çıktı, ne çıktı?
Bok çıktı.
Yine ben alacağım. He he.
Abi boğulacağım.
O altınlara bak, kömüre bak, redstone'a bak. Görkem bir bakalım kaç tane altınım var.
2.
Hayır.
1.
15. <laughs>
Ya vurma çocuk, vurma. Neredesin? Ha şimdi seni görüyorum.
Oha 6-20 gözüktü bir anda. Ve <laughs> aynı anda ışınlanmaktan. Görkem kili orada kapat. Görkem vurma vurma vurma.
Ben sen değil.
Vurma yine. Ya bak vurma. Yani bir kere daha vursan konuşmayacağım seninle.
Sen de bana vuracaktın değil mi?
Dı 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 dı.
<laughs> Abi sen bana yine gözükmüyorsun. Ha gözüküyor musun? Enes dursana bir. Tekne kendisi yürüyor.
Hayır kanka vurma bak vurma.
Enes bir dur, olduğun yerde dur, teknedeysen dur.
Dırıt dırıt
<laughs> Enes tekneyi bana yolla.
dırıt dırıt. Aa, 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 kırdım. O pardon yanlışlıkla kılıçla vurdum.
Kanka duvar yap, ikimiz de çıkalım bak.
Bekle kanka. Bekle bekle. Vurma yap.
Çık diye yapıyoruz. Çık diye yapıyoruz. Pislik şey.
Ya. <laughs> İbneye bak ya.
Bak yapma bak, sen bana yapma ben de sana yapmayacağım.
Tamam git yapacağım abi. Duvarı oraya koyuyorum. Git. Vay ibne bak.
Ya al işte ya abi ben senin.
Bigo bigo. Bu gemiye gel.
Enes sakın aşağı inme. Her yer zombi, gelme.
Bana ne vuruyorsun?
Gelme. Gelme gelme. Enes gelme lan çocuk, gelme, vuracağım şimdi.
Lan
Abi zombi tırmanıyor, bu ne biçim bir oyun?
oyunda araba da çalabiliyorsun kanka.
Enes parmaklıkları topla abi.
Görkem kanka yukarı gelsen çok güzel bir şey buldum.
Bir dakika şunları kırıyorum.
Mesela kupurdan ne yapılıyor?
Ne yapacaksın kanka, geldim.
Bir dakika.
Oh. Oh. <laughs>
Allah lan. Aa, vay vay. Ya TP'lenmek yok ya. Vega vega vega. <laughs>
Tepkilemek yok diyene bak.
Tamam kanka bundan sonra öleceğim öleceğim, lag giriyor. Vurma. Lag girmeye başladı bak. Vurma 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 vurma.
Ya vuruyoruz mu çocuk?
Kanka vurma. Organ yumruğum yarım kalbini götürüyor lan. Oo, I'm a best. Kanka bak elimde ne var. Adam bana vuracak ben vurmasam. Ya bak kılıç da vuruyor ya. Yiyorsa yumruk yumruğa gel. Ya bak.
Gel gel gel.
Elmasla vururum sana. Yumruğum yok. Elmasım var ama. Ha elmasım var mı?
Kilo orayı kapat GG.
Tamam kanka zaten yüklemiyorum da. İlla bunu yapacağız değil mi?
Bak.
İlla bunu yapacağız.
Kilo oraya bak, kilo oraya, kilo oraya.
Abi Kidora değil mi? Zaten Hex de Kidora yüklenmiyor. Abi vurma vurma.
İleri itiyoruz lan, ileri itiyoruz. Çocuğa bak ya.
Abi canım az.
Esisi esisi. Ben şuradan tekneye bineyim de sen görsen binme.
Kıracağım ki.
Esisi esisi.
Yayla atarım valla.
Esisi esisi.
Görkem.
Ay saçmaladık.
En son ben bir saz çaldım.
Enes, Enes. Pıtıçudu vigo vigo vigo.
<laughs> Abi telif hak yiyeceğim.
Vigo vigo vigo. Pıtıçudu.
Görkem tam bir mal. Ye ye.
Pıtıçudu.
Gemi geliyor kanka. Boş gemi lan. Abi yemin ederim ki gemi boş.
I'm a best. Geber.
Abi kılıçla vurma.
Abi sen de düzgün dur o zaman.
O demirlere bak, hemen ben almalıyım.
Kapı çaldı.
Sen, <laughs> abi başka birisi yok ki sizde. Git bak.
Kanka ben çıkıyorum, annem geldi, görüşürüz.
Ya kanka. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Oyunlara abone olmayı unutmayın. Bay bay.